Aç videoyu abi, bu sefer sana doğru geleceğiz.
Evet, Palata'dan sonra Apostol'dayız. Apostol Yunanca bir terim. Yunanca açıklamasına baktığımızda bize diyor ki toplanma yeri. Evet, insanlar burada toplanma yeriymiş. Çağlar öncesinden çok önemli bir mesire yeri şu anda. İşletmeler var. Evet, bu bölgenin en önemli özelliği çınar ağaçları ile meşe ağaçlarının, meşe ormanının oluşması. Meşe oksijenine gelen insanlar burada rahatça nefes alma imkanı buluyor. Evet, bizim bugünkü araştırmamız konusuydu. İşte Apostol'dan sonra, Palata'dan sonra pardon, Apostol Çeşmesi'nin de çift kurnalar diye anılan bu şekil işte kök bağlamış iki kurnanın tamamen sudan arınmış olduğunu görüyoruz. Tarihi Apostol Çeşmesi de böylece yazın sıcaklığının diyelim yoksa su kaynaklarının geldiği noktadaki yanlış uygulamalardan mı kaynaklandığını bilemiyoruz. Ama şu anda 2024 Temmuz'unda Apostol Çeşmeleri çift kurnalarında insanların yüzlerini yıkama imkanına salık vermediğini görüyoruz.